Asya hayır.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben normalde evden beri açmak istiyordum fakat randevum 40'ta olduğu için ve saat 20 olduğu için 20 geçiyordu. Hızlı hızlı geldik, açamadım da, arabada da açamadım. Şu an hastanedeyim, bir odadayız. <laughs> Ne oldu hemen söyleyeyim. Ben diyetisyene başladığımda benim kanımın çok düşük olduğunu zaten söylemişti. Damardan demirimin damardan demir yapacağız demişti. Ben de şu an yaptırabildim yani kaç ay üstüne. Yaptıracağım hatta. Daha onlara bakıyorlar. Öyle küçük bir odam var. <laughs> Bu odanın bir küçük oda turunu çekeyim isterseniz siz. Şimdi arkadaşlar oda turu yapayım dedim. Fakat o ara hemşirem geldi ve serumumu. Bir dakika. Evet arkadaşlar, kısacası odam bu kadar. <laughs> Şurada da küçük bir tuvalet var. Yani o kadar. Şimdi kamerayı biraz ters tutuyor olabilirim. Şurada çünkü şeyi, fakat neyse. İkidir konuşacağım. Hemşirelerim geldi. Dediğim gibi hemen bir taneyi taktık. Birazcık da kan. Öyle ilk dedik bir 5 dakikasını yavaş verelim. Bakalım hani alerji bir şey olur mu olmaz mı, ona göre de devam ederiz dedi. O yüzden. Ve bir şey diyeyim mi, canım hiç acımadı çünkü çok ince bir iğne dedi. Hissetmedim bile. Ah! Ay! Ay! <laughs> Çok sıpasın çok. Ay! Asya'ya diyorum ki en son böyle hastanede serum taktıktan sonra sen geldin anneciğim. Bakıyor suratıma. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi biz ne yapıyoruz? Asya arkada. Öyle gidiyoruz. Canımız sıkıldı. Şu an saat 17.40. Eşim işten geldi. Dedik bir kendimizi dışarı atalım. Bugün dışarıda yemek yiyeceğiz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu videoda bahsedeceğim. Eşimin şu takımlarını hepsini göstereceğim ve bahsedeceğim. Nereden aldığımızı da söyleyeceğim. Ama şunu söyleyeyim öncelikle. Sponsorumuz değil asla ama ben yine de söylemek istediğim için söyleyeceğim. Hı. Oldu mu? <laughs> Öyle bir şey. Evet baba kız. Şu an müzik var ama o yüzden çok konuşmak istemiyorum. Hayatım gidebilirsin. Şu ayakkabılar, yavaş git. Şu ayakkabılar, pantolon, üstündeki kaşemont, içerisindeki, şunu da gösterebilir miyim? İçerisindeki şu boğazlı body. Hepsini şu alta yazıyor. <laughs> Bakayım, aynen. <laughs> Çok iyi. Şu alta yazacağım zaten. Oradan aldık ve fiyatı 400 lira falandı. Düşünün hepsi. Kemer dahil. <laughs> <laughs> Dur. Şöyle. Şimdi Zeynep Asya daha deminden beri soğuk suyla şurada kendini ıslattı, bir şeyler yaptı. Ben de dedim ki hazır bunu almıştık. İçindeki su sıcak, yani çok sıcak değil. Ilık. Bununla oynasın bari burada dedim. Buraya hemen sofra bezini serdim. Benim kızım sağ olsun direkt ıslattı ama biraz burada oynatacağım. Ondan sonra doğru banyoya gideceğiz kızımla. Değil mi anneciğim? Anneciğim hadi yıka bulaşıklarını kuzu. Bir de bu su temiz su arkadaşlar. Ben temiz su koydum. Şimdi bununla daha demin içmeye çalışıyordu çünkü. <laughs> Ha, aferin kızıma. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Kapat bebeğim.
<laughs> Şimdi ben bunu daha önce çekecektim fakat başlamadım evde.
Aferin kızıma.
Neden? Ben hep böyle yapıyorum ama bilmiyorum neden başlamadığımı. Şu an biz şeydeyiz. Antalya. Burası ne olarak geçiyor? Konum olarak. Muratpaşa yok.
Konya.
Konyaaltı mı? Öyle bir şey geçiyor. Sesim bilmiyorum belki gelmiyordur ama Kore restoranı var. Oraya geldik. Şimdi siparişimizi verdik. Yemeğimiz gelsin. Burayı da çekerim sonra size. <laughs> Sonra dışarıda mekanda çekerim size.
Şöyle başlıyor gömeceğim mi? Oh.
Evet. Bu bu kadar bitti. O iyi diyor Alanda ve sırada. <laughs> Harika. Çok acı.
Mükemmel.
Çok acılar.
Önünüzdeki koltuk cebinde bulunan emniyet kartlarını incelemenizi tavsiye ederiz. Teşekkür ederiz. Dear guests, we are descending for landing. Please put your belongings in the overhead lockers or under your seat and fasten your seatbelt. Before landing, we recommend you read the safety card, which is in your seat pocket. Thank you.
Baba. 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 Ay, burnuma vurdun anneciğim.
Seni basya. Seni basya. Seni basya. Yap.
Çok hafif değil mi anneciğim? Ver kapatalım ver. Ver kapatalım ver.